Bu güzel okulu gezerken çok duygusal bir törene denk geldik. Bizim için de çok özel ve sürpriz dolu bir gelişme oldu bu. Görüyorsunuz burada güzel bir kalabalık var. 10 kişi yeni tekerlekli sandalyesine kavuştu. Tekerlekli sandalye dediğiniz şey öyle basit bir şey değil. Her an alabileceğiniz maddi imkanlara sahip olabildiğiniz bir şey değil. Ama bu okul sayesinde 10 kişi tekerlekli sandalyesine kavuştu. İşte onlardan biri Samir. Nasılsın?
İyiyim. Yeni bir sandalyeye sahip olduktan sonra daha iyi olacağımı zannediyorum. Ona şüphem yok.
Bu fırsat verilmeseydi maddi imkanın, bunu alabilecek maddi imkanın yok muydu?
Evet, yoktu. Yani zaten şu tekerlekli sandalyeler biz engelli insanların ayaklarını yani əvəz eden bir şey. O yüzden yani çok ihtiyacımız olan bir şey. Bizim bu sandalye bizim bedenimizin bir parçası sayılır zaten ve bundan yoksun kalmak da çok yani zorluklara sebep neden oluyordu. Yani sağ olsun Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Hayri Ataş kendisinin yazdığı Yalnızlık Ömür Boyu isimli kitabının satışından kazandığı parayla aldığı çok sayıda tekerlekli sandalyeyi bugün şurada biz engelli insanlara takdim ediyor, hediye ediyor ve biz şunu da belirtmek isterim ki Sayın Hayri Hoca şu sandalyeler Yalnızlık Ömür Boyu isimli kitabını bizzat engelli insanlara sandalye almak için yazıp yayınlanmıştı. Evet.
Sağ olsun. Biz de ellerinden öpüyoruz. Bu arada soyadını da alabilir miyiz Samir?
Kendimi azıcık tanıtayım. Yani ben Samir Imanov, Sumgayıt şehrindenim. Yazarım. Engellilerle ilgili iki kitap yazdım. Yani bu kadar. Yani şimdi bir şey söyleyeyim. Hayri Ataş, Hayri hocamız, değerli hocamız her zaman insanlara, engelli insanlara büyük sevgi ve şefkatle yaklaşan güzel yürekli Hayri Hoca bu adımıyla bir insanın yapabileceği en büyük hayır işini yaptı ve ben tüm insanları böyle yardım kampanyaları başlatmaya ve engelli insanlarımıza destek olmaya davet ediyorum.
Çok teşekkürler. Sana güzel günler diliyoruz yeni sandalyende. Ve güzel kitaplar.
Size de iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.